Bilişim Dünyası kanalından herkese merhaba. Bilişim Teknolojileri dersinde işlemiş olduğumuz derslerin özeti şeklinde sınav öncesi hazırlık olması amacıyla sizlerle bu videolarımızı paylaşacağız. Bit kavramıyla başlayalım. Bit kavramıyla dersimize başlayalım. Bit dediğimiz bilgi ve iletişim teknolojileri sözcüklerinin ilk harflerinden oluşturulmuş bir kısaltmadır. Bilgiye ulaşılmasını ve bilginin oluşturulmasını sağlayan her türlü görsel, işitsel, basılı ve yazılı araçlardır. Bilgi ve iletişim teknolojilerinin önemi. Bilgiye hızlı ve kolay bir şekilde ulaşılmasını sağlar. İnternet sayesinde bilgiye her türlü her yerden erişebiliyoruz. Maliyeti azaltır ve verimliliği arttırır. Maliyeti azaltır ve verimliliği arttırır. Zaman tasarrufu sağlar. Örnek olarak fatura ödemek için fatura ödeme merkezine gitmek durumunda kalmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Evinizde oturduğunuz yerden cep telefonu ile bankacılık hesaplarınızdan ödeme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Kağıt tüketimini azaltarak doğanın korunmasına katkıda bulunur. Birçok şeyi elektronik ortamda yaptığımız için kağıt tüketimini azaltmış oluyoruz. Anlık iletişimi kolaylaştırır. WhatsApp'tır, Telegram'dır, Facebook Messenger'dır gibi birçok anlık iletişim imkanı sağlayan program ile anlık iletişimi kolaylaştırmış oluyor. İletişim ve hızlı haberleşmeyi sağlar. Yine internet vasıtasıyla istediğimiz kişilerle hem görüntülü hem sesli görüşmeler yapabiliyoruz. İletişim ve hızlı haberleşmeyi sağlıyor. Bilginin kolay ve güvenli bir şekilde saklanmasını sağlar. Bilgisayar ortamında olsun, dijital ortamda olsun bilgilerimizi şifreleyebiliyoruz, güvenli bir şekilde saklayabiliyoruz. Verilerin dijital ortama girilmesini kolaylaştırır. Yani kısacası bilgi ve iletişim teknolojileri hayatımızı kolaylaştırır. Bilgi ve iletişim teknolojilerinin kullanım alanları. Sağlık sektörü olsun, günlük yaşamda olsun, bankacılık ve alışverişte, eğitimde, iletişimde, sinema ve televizyonda, üretim sanayinde, ulaşımda, güvenlikte, mühendislik ve mimarlık gibi neredeyse hemen hemen bütün alanlarda bilgi ve iletişim teknolojileri kullanılmaktadır. Teknolojik gelişmeleri ne kadar takip ediyorsunuz? Nesnelerin interneti diye bir şey duymuş muydunuz daha önceden? Nesnelerin interneti, fiziksel nesnelerin birbirleriyle veya daha büyük sistemlerle bağlantılı olduğu iletişim ağıdır. Örnek olarak akıllı evler. Akıllı evleri artık cep telefonumuzdan bile komut edebiliyoruz, kumanda edebiliyoruz. Örnek olarak eve gelmeden yarım saat önce kombinin çalışmasını, evin ısınmasını veya sıcak zamanda klimanın çalışmasını, evin soğutulmasını sağlayabiliyoruz. Uçan arabalar artık sadece çizgi filmlerde değil, gerçek yaşamda da karşımıza çıkmaya başladı. Hatta bilim insanları bazı araçların ilk örneklerini üretmeye başladılar. Bu sunuda gelişmekte olan teknolojilerin bazılarından bahsedeceğiz. Akıllı ev teknolojileri. Evinizin veya ofisinizin sıcaklığını dışarıdan kontrol edebilirsiniz. Hatta bu sistemlere duman sensörü ekleyerek acil durumlarda sizleri uyarmasını sağlayabilirsiniz. Veya hırsızlara karşı alarm sistemleri kullanabilirsiniz.
Akıllı kaşıklar tıbbi kullanım amaçlı geliştirilmiştir. Hızlı yediğinizde ya da gün içerisinde fazla yemek tükettiğinizde sizi uyaran ve düzenli beslenmenize destek olan bir sisteme sahiptir. Akıllı toplar, bu toplar ile attığınız penaltıların kaçının gol olduğu, kaç kilometre hız ile vurulduğunu ve hangi ayağınızla kaç gol attığınız gibi verileri alabilir ve geliştirilen yazılımlar sayesinde takip edebilirsiniz. Akıllı raketler, akıllı raketler sayesinde tenisçilerin topa vuruş hızını, vuruş açılarını ve hangi elle veya stille topa vurduklarını takip edebilirsiniz. Bahçe aletleri, bahçeler için geliştirilmiş akıllı ürünler de mevcut. Bu ürünler toprağa ne ekmeniz, nasıl ekmeniz veya toprağı hangi aralıklarla sulamanız gerektiği konusunda size önerilerde bulunabilir. Akıllı güvenlik kameraları, güvenlik kameralarının gelişmiş halleri evinizde kurulan kameraları akıllı telefon ya da PC üzerinden takip edebilir, çekilen görüntülere yakından bakabilir ve bu görüntüleri kaydedebilirsiniz. Akıllı camlar, akıllı camlarda çıkan simülatörler veya simülasyon tipi gösterilerle çocuklarınızın eğlenceli vakit geçirmesini sağlayabilirsiniz. 3 boyutlu yazıcılar, katmanlı üretim olarak kabul edilen 3 boyutlu yazıcı teknolojisi bilgisayar ortamında tasarladığınız 3 boyutlu objeleri somut hale dönüştürebileceğiniz hızlı prototipleme araçlarıdır. Giyilebilir teknolojiler, insana fayda sağlayacak uygulamaları moda etkisinde göz önünde bulundurarak ortaya çıkan cihazlardır. Sağlık bilekliklerinden akıllı saatlere, gözlüklerden giysilere giyilebilir cihazlar, kişilerin sağlık değerleri, okuma alışkanlıkları ya da yürüme tempoları gibi veriler doğrultusunda pek çok soruna ve ihtiyaca yönelik kişisel çözümler üretebilmektedir. Hologramlar, hologram teknolojisiyle bir objenin 3 boyutlu görüntüsünü sanal olarak oluşturabilirsiniz. Yapay zeka, yapay zekayı izlediğimiz çizgi film ve filmlerden dolayı insan şeklinde bir robot olarak düşünsek de aslında yapay zeka bundan çok daha farklı ve karmaşık bir yapıya sahiptir. Artık hayatımızdaki birçok elektronik eşya yapay zeka ile çalışmaktadır. Günümüzde kullandığımız tablet ve telefonlar geliştirilen yazılımlar sayesinde sorduğunuz sorulara çeşitli yanıtlar verebilir, tıpkı bir insan gibi bizimle konuşabilirler. Örnek olarak yapay zeka örnekleri Apple'ın Siri'si, Microsoft Cortana, Google Now, şimdi son günlerde de OpenAI firmasının ChatGPT dedikleri yapay zekası örnek verilebilir. Robotlar bizim gibi düşünüp karar veremezler. Vermiş olduğumuz komutları uygularlar. Yazılımcılar kodları kullanarak çeşitli programlar yazarlar. Bu programlarda robotlara nasıl davranacaklarını gösterir. Kod yazmak bu yüzden de çok önemlidir. Evet, bilişim teknolojilerinin gelmiş olduğu noktayı az çok gördük. Şimdi bilişim teknolojilerinde kullanırken, özellikle bilgisayarı kullanırken nasıl oturmalıyız? Çoğu zaman yanlış oturmaktan kaynaklı birçok fiziksel engel ortaya çıkmaktadır.
Örnek olarak ilk etkilenen organımız gözler olmaktadır. Çok fazla ekrana baktığımız zaman gözlerimizde sulanma, kızarma ve daha ilerleyen aşamada görme bozukluğu ortaya çıkmaktadır. Veya yanlış bir oturma pozisyonuyla bel sırt ağrıları ortaya çıkmaktadır. Fare ve klavyeyi yanlış kullanmayla bilek ağrıları veya sandalyemizin yüksek olması, yere tam basamamamız durumunda dizlerimiz, ayaklarımızda fiziksel olarak ağrılar oluşmaktadır. Evet, bunların önüne geçebilmek için nasıl oturmalıyız? Ekranda görmüş olduğunuz gibi ayarlanabilir bir koltuğunuzun olması, ayaklarınızın yere tam değmesi veya destek kullanılması, elimizin tam bu şekilde 90 derece olacak şekilde klavyeye doğru gelebilmesi, ekrandan en az 50-70 santim civarında bir mesafenin sağlanması ve göz hizasında ekranın üst tarafına doğru gelebilmesi, dik oturmalı, sırt desteklenmeli bir şekilde oturmalıyız. Evet, şimdi bununla ilgili bir videomuz olacak. Şimdi burada yanlış oturma ve nasıl düzeltilebilir bunu göreceğiz. Eğri oturduğu için ne yapacak? Boyun ağrıları, sırt ağrıları oluşabilir. Bunu önce düzeltiyoruz. Belini desteklememiz gerekiyor. Doğrudan güneş ışığının da ekrana gelmemesi gerekiyor. Çünkü o ekrana gelen ışık gözünüze yansıyacaktır ve daha fazla gözlerinizin yorulmasına sebep olacaktır. Perdeyi ne yapıyor? Kapatıyor. Ayakları yere tam temas etmiyordu. Bir ayakların için destek sağlamış oldu. Evet, çok uzun sürede bilgisayar başında oturmamanız gerekiyor. Bilgisayar kullananlar için fiziksel aktiviteler oldukça önemlidir. Fiziksel olarak hareketler yapmalıyız.
Evet, bilgisayar kullanırken beden sağlığımızı koruyabilmek için yapmamız gerekenleri görmüş olduk. Şimdi bilişim teknolojilerinin beden sağlığının yanında bir de ruh sağlığına olan etkileri bulunmaktadır. Çok uzun süre bilgisayar kullananlar veya bilişim teknolojileri araçlarını kullananlarda dikkat dağınıklığı, yaratıcılıkta azalma, dil gelişiminde yaşanan olumsuzluklar, örnek olarak yeni yeni konuşmaya başlayan çocuklarda özellikle telefon verildiğinde dil gelişiminde olumsuzluklar yaşanmaktadır. Sosyal ve duygusal gelişim engeli oluşmaktadır. Duygularınızı karşı tarafa anlatmakta, ifade etmekte zorluklar yaşayabilirsiniz. Uyku kalitesinde azalma olabilir. Sosyal uyumsuzluklar ortaya çıkar. Asosyal bireyler yetişiyor zaten. İnternet bağımlısı veya işte teknoloji bağımlısı olan kişiler de günlük hayatta arkadaşlarıyla konuşmaktansa internet üzerinden iletişim kurmayı daha uygun görüyor. Ve aşırı düzeyde agresiflik, her an en ufak bir şeyde bile patlayabiliyor, öfke krizleri geçirebiliyor. Evet, bunların yanında bir de rahatsızlıklar var. Yani teknolojiyle gelen yeni rahatsızlıklar, psikolojik rahatsızlıklar aslında bunlar. Bunları da bir inceleyelim ve dersimizi sonlandıralım. Ego sörfü, sürekli olarak ismini internette aratarak hakkında yazılanları öğrenme isteği. FOMO, gelişmeleri takip edememe kaygısı. Yani kendisi dışında diğer arkadaşlarının birlikte geçirdikleri vakitleri takip etme isteği. Yani diğerlerini takip edemediği için huzursuz olma durumudur. Nomofobi, cep telefonundan uzaklaşma kaygısı. Bu özellikle cep telefonu bağımlısı için olan kişilerde geçerli. Facebook depresyonu, olumsuz olayların sosyal platformlarda tekrar tekrar paylaşılması nedeniyle insanların depresyona sürüklenmesi. Sürekli olumsuz olayları göre göre ne yapıyor? Bunlar da bir depresyona girebiliyorlar. İnternet siniri, cihazlarındaki performans düşüklüğünün kişide sinire neden olması. Bu özellikle cep telefonundan mesaj yazarken donması, kilitlenmesi sinire neden oluyor. Yani insanın alıp telefonu kırası geliyor bu durumlarda. İşte bunlar da internet siniri olarak geçmektedir. Cheesepoding, internetten sürekli olarak MP3 indirmek ve MP3 arşivlemek hastalığı. Selfitis, sürekli kendi fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaşma isteği. Google takibi, etrafındaki insanları sürekli olarak internette aratmak. Yani tanıştığı bir insanı veya işte etrafında olan insanları Google'dan arattırarak onlar hakkında bilgi sahibi olmak isteği. Elektronik uykusuzluk, dinlenme saatleri esnasında dahi akıllı telefonla, tabletle ve bilgisayarla uğraşmak. Bir bakıyoruz ki gece saatlerinde bile çocuklar internette dolaşmaktadır.
Hayalet titreşim, telefonun çalmadığı zamanlarda bile sürekli telefonun titrediğini hissedenler vardır. Siberkondri, hastalığını internet üzerinden araştırarak çözmeye çalışmak. Yani bir doktora gitmek yerine kendi belirtilerini internet üzerinden araştırarak çözüm yolları aramaya çalışıyor. Photolurking, sosyal hesaplarda sürekli fotoğraflara bakarak zaman geçirmek, paylaşımlarını kimlerin takip ettiğini kontrol etmek. Phubbing, akıllı telefon bağımlı, sürekli akıllı telefonuyla vakit geçirmek, o akıllı telefonuyla sosyal medyada veya oyun oynayabilmek hastalığı. Borderline selfitis, kişinin sosyal medyada paylaşmasa bile kendi resmini günde en az 3 kez çekmesi. Yani bu da aslında kendi fotoğrafını sürekli çekme hastalığı. Evet, şimdilik teknolojiyle gelen psikolojik rahatsızlıklar bunlardı. Bu dersimizde bu kadarlıktı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.